Birazdan dinleyeceğiniz hikaye kayıtlara geçmiş gerçek bir olaydan esinlenmiştir. iki bin on üç yılının Ocak ayında Los Angeles'ın tam merkezinde bulunan bir otel vardı. Cecil Hotel. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir binaydı. Ama geçmişi pek de sakin sayılmazdı. Bu otelde yıllar boyunca intiharlar olmuştu. Şiddet olayları yaşanmıştı. Hatta bazı seri katillerin burada kaldığı bile biliniyordu. Ama bütün bunlar yıllar içinde unutulmuştu. Cecil Hotel hala açıktı. Hala misafir kabul ediyordu. O misafirlerden biri yirmi bir yaşındaki Elisa Lam'di. Elisa Kanada'dan gelmişti. Tek başına seyahat ediyordu. Los Angeles onun uzun Amerika gezisinin duraklarından sadece biriydi. Ailesiyle düzenli olarak iletişim halindeydi. Her gün mail atıyor, neler yaptığını anlatıyordu. Endişelenecek bir durum yoktu. Ta ki mailler kesilene kadar. Elisa, Cecil Otel'de karma bir odada kalıyordu. Başta her şey normaldi. Ama birkaç gün sonra oda arkadaşları resepsiyona şikayette bulundu. Elisa'nın garip davrandığını söylediler. Gece yarısı konuştuğunu, bazı eşyaları sakladığını ve onları rahatsız ettiğini. Otel yönetimi sorun çıkmaması için Elisa'yı tek kişilik bir odaya aldı. Bu noktadan sonra her şey daha da sessizleşti. Elisa Lam otuz bir Ocak iki bin on üçte ailesiyle son kez iletişim kurdu. O günden sonra hiçbir haber alınamadı. Ailesi endişelenmeye başladı. Los Angeles polisine kayıp başvurusu yapıldı. Otel didik didik arandı. Odalar, merdiven boşlukları, yangın çıkışları ama Elisa yoktu. Aramalar günlerce sürdü ve sonra polis otelin güvenlik kameralarını inceledi. İşte her şey o görüntülerle değişti. Görüntüler otelin asansöründe kaydedilmişti. Tarih bir Şubat iki bin on üç. Elisa asansöre giriyordu ama davranışları alışılmış değildi. Kapının kapanmasını beklemeden dışarı çıkıyor. Tekrar giriyor, köşelere saklanıyor gibiydi. Ellerini havaya kaldırıyor, boşluğa doğru konuşuyor. Sanki birine bir şey anlatıyordu. Ama asansörde Elisa'dan başka kimse yoktu. Kapılar uzun süre kapanmadı. Elisa sonunda asansörden çıktı ve koridorun karanlığında kayboldu. Bu onun kameraya yansıyan son görüntüsüydü. Görüntüler kamuoyuyla paylaşıldığında herkes aynı soruyu sordu. Elisa Lam ne yaşıyordu? Bazıları psikolojik bir rahatsızlık geçirdiğini düşündü. Bazıları takip edildiğini, bazıları ise görüntülerin bir Kısmının eksik olduğunu iddia etti. Ama aramalar hala sonuç vermemişti. Günler geçti, haftalar geçti derken otelde kalan misafirler resepsiyona şikayet etmeye başladı. Suların rengi tuhaftı, tadı kötüydü. Duşlardan basınç düşük geliyordu. Otel teknik ekipleri çatıya çıktı. Su tanklarını kontrol etmeye karar verdiler. Ve orada Elisa Lam bulundu. Su tankının içindeydi. Çıplaktı ve hayatını kaybetmişti. Tankın kapağı kapalıydı. Bu keşif soruları azaltmadı. Aksine çoğalttı. Elisa o su tankına nasıl çıkmıştı? Çatıya çıkan kapılar kilitliydi. Alarm vardı. Tanklar yüksekti. Merdivensiz çıkılması zordu. Üstelik Elisa'nın boyu tek başına kapağı açmaya ve içeri girmeye pek uygun değildi. Otopsi raporu açıklandı. Herhangi bir darp izi yoktu. Cinsel saldırı yoktu. Uyuşturucu yoktu. Ölüm nedeni boğulma ama nasıl kısmı hala boştu. Yetkililer olayın bir kaza olduğunu açıkladı. Elisa'nın bipolar bozukluğu olduğu biliniyordu. İlaçlarını düzensiz kullandığı düşünülüyordu. Belki de bir kriz anında çatıya çıkmıştı. Ama bu açıklama herkes için yeterli olmadı. Asansör görüntülerindeki davranışlar, tankın kapalı olması, çatıya nasıl ulaştığı hiçbiri net değildi. Bir de şu vardı. Otel çalışanları tankın kapağının açık olduğunu söylemişti. Ama polis raporunda kapalı yazıyordu. Zamanla olay kapandı. Dosya rafa kaldırıldı. Ama internet bu hikayeyi bırakmadı. Komplo teorileri üretildi. Gizlenen kamera kayıtları konuşuldu. Cecil Otel'in karanlık geçmişi yeniden gündeme geldi. Elisa Lam'in adı bir otelin duvarlarına kazındı sanki. Cecil Hotel daha sonra kapandı. İsmi değiştirildi. Ama insanlar hala o asansör videosunu izliyor. Hala aynı soruyu soruyor. Elisa Lam o gece ne gördü? Bazen bir hikaye net bir cevapla bitmez. Resmi raporlar vardır. Mantıklı açıklamalar vardır. Ama geriye kalan iz tam olarak geçmez. Elisa Lam'in hikayesi de böyle. Bir otel odası, bir asansör, bir su tankı ve cevapsız kalan anlar. Bazı hikayeler vardır. Gündüz konuşulmaz, geceye kalır.